Evet dostlar, herkese çok çok selamlar. Önümüzdeki günlerde setup başında video çekemeyebilirim. O nedenle savaşın sıcaklığı varken bir güncelleme yapmak istedim. Ve ayrıca bugün ilk defa belki de borsa üzerinden yapay zeka nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Ve bir de yapay zeka seçtiğimiz kriptolara ve güncel portfolyomuzu, pozisyonlarımızı bunları nasıl analiz ettirebiliriz? Ona hangi soruları sorarsak mesela hem böyle gem tokenları, henüz çok parlamamış tokenları yakalama şansımızı yükseltebiliriz. Bunları masaya yatıracağız ve tabii Bitcoin, altcoin destekler, dirençler hepsi şöyle bir masada olacak. Gerekli linkleri açıklama kısmına koyarım ama hatta direkt alıp kopyalayabileceğim bazı sorular var. Yapay zekaya sorabileceğim borsa üzerinden bunları da koyacağım. Yorumlara sabitlerim, açıklama kısmına koyarım. Anlattığım, seçtiğim coinler olursa bunlar her zaman olduğu gibi yine bir yatırım tavsiyesi değil. Ne yapmayı unutmuyoruz? Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Evet. Evet, evet tabii şöyle bir önce bir güncel durumu analiz edelim, masaya koyalım. Trump'la ilgili hemen herkesin tabii kabul ediyorum çok büyük hayal kırıklıkları var. Yani ben de tweet attım mesela Trump'ın bize söylediği o Bitcoin konferansında canlı çeviri yaptığımız konferansta konuştukları, anlattıkları ama sağda da gerçekte olan işte orada ne yazdığını görüyorsun. Yani evet tabii Trump A B D başkanı seçildiği gün zaten canlı yayında bundan sonra her yöne sert gitmeye hazır olun dedim. Yani hazır olmayan zaten satıp çıksın demiştim. Tamam yani bunu bunu yaşamak istemeyen satsın çıksın gitsin. O zaman gerçi hani Bitcoin'deysen çok da bir şeye zararın olmadı yani. Hani yüz orada da zaten yüz yüz iki bin dolardaydık. Hadi gel karım ile oldu ama altcoin'lerde tabii erimeler söz konusu. Yani tabii illa düşüş olmayabilirdi. Çok daha farklı da olabilirdi. Sonuçta iki yöne hazır olalım dedik ama yani e, tabii adam Bitcoin'e yaptı, Bitcoin'e kalktı seçim öncesi, bunu biliyoruz. Peki bu adamın yapmak, şunu sormak lazım. Bu adamın Bitcoin geçmişi var mı ya? Var mı? Nereden çıktı bir anda bu aşk, değil mi? Yani iyi şeyler zaman alır dostlar. İyi şeyler zaman alır. Bir anda böyle gelen dostluk, aşk bunlar saman alevi gibi yanar söner. Neyse şimdi şu vaazları bir kenara bırakalım, analize geçelim. Biliyorsunuz zaten İsrail'de birkaç gündür, yani iki gündür falan birbirlerini vurmaya başladılar. Piyasaların yani şöyle bir baktığın zaman nükleer konuşuluyor. Nükleer tesisleri boşaltın deniyor vesaire. Ciddi füzeler var vesaire. Hiç görmek istemediğimiz şeyler var iki taraf. Yani genel olarak savaş anlamında. Şimdi tabii piyasaların endişe seviyesine bakıyorum bir yandan şurası, bu değil bak, bu değil. Şurası yani endişe yükseltememişler. Yani bu da aslında birazcık eğer ekonomik açıdan baktığımız zaman istediklerini almadıklarını bize gösteriyor. Yani biraz daha dozu artırmaları gerektiğini bize söylüyor. Dost acı söyler, güzel şeyler değil ama böyle bir realite var. Eğer ekonomik açıdan bakacaksak, işte A B D seçim, A B D enflasyonunun düşürülmesi açısından bakacaksak, yani Trump'ın istediği kadar piyasalar korkup e, çıkış yaptığı gibi bir durum söz konusu değil. Yani korku var ama çok minimal yani. E, ve bu bizim için bir yandan iyi bir şeyken, yani piyasalar gerçekten biraz stabil, o kadar da çökmüyor, kriptolar için konuşalım hani. Ama bir yandan iyi bir şeyken bir yandan da yani yani evet e, alevlenip satışı satış koyup çıkmıyorlar ama bir yandan da Trump'ı el yükseltmek için de kışkırtıyorlar. Yani burada ilk el yükseltebilecek ya da en baba el yükseltebilecek adam Trump. Ne yapar? Savaşa girer. İ- İsrail çağırdı, yanımızda ol dedi, reddetti ama sonra e, bunu düşündüğü falan konuşuldu. Yani A B D savaşa girerse tabii burada bu V I X'i yükseltmiş olur. E, şu an İsrail üzerinden ekonomik açıdan yani şu planda alamadığını orada muhtemelen alır ama onu, o senaryo tabii ki de hiç istemiyoruz. Genel anlamda ekonomik, ben burada ekonomik açıdan değerlendiriyorum ya da piyasalar, kriptolar bunun açısından konuşuyorum. Yoksa siyasi vesaire falan o açılardan konuşmuyoruz tabii ki de. Tabii burada baktığın zaman işte bu İşte bir de başka ne olabilir mesela? İran'ın bombalanan santraldeki nükleer sızıntı e, gibi bu, bu tür şeyler. Bunlar tabii e, pomp ya ilk başta böyle bir heyecan artırıyor ama bunun böyle global boyuta bir erişmesi zor olacağı için buradaki korkuyu yine körüklemeyebilir, onu söyleyeyim. Ve tabii son videodaki fikirlerin biraz daha arkasındayım, onu da söyleyeyim. Evet, Tel Aviv eskiye göre çok daha ciddi ciddi vuruldu ama işte bu işte aşırı korku veya dünya savaşı boyutu yok yani bu işin. Bunu da söyleyeyim. Yani evet, ben tabii dediğim gibi her şeyi ekonomik açıdan analiz etmeye çalışıyorum ama şunu da koyalım. on beş Temmuz'da A B D Haziran ayı enflasyon oranını açıklayacak, tamam mı? Tam bir ay var, yani ortalama bir ay var. O zamana kadar piyasaları korkutup ekonomileri daraltmak isteyebilirler. Yani burada tabii şunu da konuşmak lazım. Hani olaya ya da bu savaşa Bitcoin açısından baktığımız zaman İran'ın iki yüz otuz dokuz bin, İsrail'in iki yüz on üç bin Bitcoin'i var. Yani bu adamlar tabii burada savaş arenasında bu Bitcoin'ler çok fazla gündeme gelmez. Yani adamlar Bitcoin'i mi düşünecek şu an ama hani olası bir satış koyma durumunda ikisinin de piyasaya etkisi aşağı yukarı aynı olur ama tabii İsrail'in elinde daha az Bitcoin olsa bile burada Amerika ile birlikte e, ilerlemesinden kaynaklı olarak etkisinin daha fazla, biraz daha fazla olabilme potansiyeli var. Şimdi evet, ne dedik? E, önemli konuya tekrar gelelim. Bir aylık periyotta, yani on beş Temmuz'daki bu A B D Haziran ayı enflasyon verileri gelene kadar, burada da yazıyor zaten bak ne zaman geleceği. Bu gelene kadar piyasaları birazcık böyle bir korkutup ekonomileri daraltmak isteyebilirler. Bu da bize neyi getiriyor? Dediğim gibi son videoyu izlemediyseniz de eğer orada zaten dedim ki ben boğaya inanıyorum, arkama yaslanır beklerim demiyorsan, yani boğa gelse de aralarda geçici, geçici yükselişleri fırsat bilirim diyorsan mesela, o zaman işte çok büyük ihtimalle en erken on beş Temmuz'daki A B D enflasyon oranı açıklanana kadar zamanın olabilir. Yani aralarda mesela sert düşüşler, sert yükselişler falan bunları yaşayabiliriz. Özellikle düşüş kaynaklı belki düşüşün geri tepkisi yaşanabilir. Yani ara gaz yükselişleri de yaşanabilir. Değerlendirmek isteyenler kademe kademeli alıp kademe kademe satabilirler bu sert hareketlerde. Şimdi bunları konuştuk. Birazdan teknik analize geçeceğim ama şimdi bir de tabii ki de Neyden bahsedeceğim? Hemen ekranımı getiriyorum. Chelsea'nin e, ana sponsoru olan, ana sponsor değil ya da Chelsea'nin sponsoru olan ve e, işte A I'yı getiren, bildiğim kadarıyla e, bayağı böyle bir özellik var. Onlardan birazdan bahsedeceğim. BingX'ten konuşacağım. BingX'in A I ile market portföy analizi yapılabiliyor ve kişisel borsa asistanı gibi kullanabilme olayına girmişler. İşte mesela şunları sorabiliyorsun ya da Binance ve Coinbase'de listeli olmayan, bunlar da listelenmeden düşük market cap'te olan coinleri bana listele diyebiliyorsun BingX üzerinde. Ya burada şunu önemsiyorum aslında. Evet, bunları ChatGPT'dir, Grok'tur vesaire buralarda yapabiliyoruz ama burada direkt BingX üzerinde olduğu zaman bir tık daha fazla entegrasyon olur ya da olacak diye düşünüyorum. Burada baktığın zaman BingX zaten işte son mesela yüz yirmi dört saatlik iş, işlem hacmi, hacmi olsun, finansal rezervleri olsun. Baktığın zaman bayağı bir hani burada tabii ki de şey değil ama reputasyonu yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Borsalara geldiğimiz zaman CoinMarketCap üzerinde gördüğün gibi burada on üçüncü sırada, yani Bitfinex'in hemen altında, Kraken'in hemen üstünde bir borsadan bahsediyoruz. Evet, peki böyle bir şimdi bunun A I kısmına ben bir geçmek istiyorum. Sonrasında şey yapacağız. Bu Gem Token'dır, A I'dır, bunları bir konuşalım. Evet, ben tabii biraz çalıştım dersime. Ekranımı şöyle veriyorum. BingX'in tabii mobil uygulamasından göstereceğim bunları. Ekranda görüyorsun zaten. Şimdi direkt ana sayfada var. Yani ana sayfada mesela direkt şöyle geleyim hatta. Şöyle bir tıkladım. Mesela BingX A I'ya tıkladım. Ana sayfada direkt. Şimdi karşımıza geliyor. Your personal assistant in trading diyor. Henüz Türkçesi yok. O yüzden İngilizce sorular hazırladım. Ben yorumlara veya şeye de koyarım. Açıklama kısmına koyarım. Şimdi geldik burada Experience Now diyor. Tamam, bak burada yani benim en azından burada farklılık olarak gördüğüm mesela bugünkü Bitcoin gelişimini özetle veya hadi onu geç. Ee, benim bu haftaki trade performansımı koy ya. Ne, ne yapmışım abi? Benim bir trade performansımı ortaya dök. Yani BingX üzerinde ya da işte benim pozisyonlarımı sağlık, güncel sağlık durumunu, yani ne kadar iyi gidiyor, ne kadar kötü gidiyor, bunları bir analiz et diyebiliyorsun. Bunlar güzel ya, bunlar özel ama istediğin her şeyi de sorabiliyorsun. Mesela ben burada dediğim gibi e, sorular hazırladım. Mesela diyorum ki kardeşim bak, bana listing yap diyor, bana listeleme yap diyorum. Mesela uzun vesting süreci olan, eco tokenomics'i transfer olabilen ve son e, en geç bir yıl, yani bir yıldan daha erken olan projeleri bana listele diyorum mesela, tamam mı? Şurada şöyle koydum. Gönder diyorum. Deep thinking yapıyor. De- derin öğrenme, derin araştırma, derin düşünme yapıyor. Ve market data'dır vesaire bakıyor. Tabii BingX üzerinden bunu yapıyor. Muhtemelen tabii şunun altını mutlaka çizeyim. Burada direkt çıktı diye hemen al sat anlamına kesinlikle gelmiyor. Yapay zeka burada henüz sonuçta ilerleme aşamasında, geliştirme tamamen bitmiş anlamında bir şey değil. Her zaman kendi kontrolünü yap. İkinci, üçüncü kendi sağlamanı mutlaka yap. Bunun altını çizeyim. Ee, şimdi mesela burada diyor ki hani pro, e, yeni kripto projeleri, uzun vesting süreçleri olan ya da transparan ekonomileri olan gibi gibi mesela burada işte bazılarını vermiş.
Mesela bunları kontrol etmek lazım. Evet. Bunları burada veriyor. Veya mesela şöyle bir şey vereceğim. İşte GitHub'da güncel olan, GitHub'ı ben bunları biraz da önceden sordum da ekranda hani karışmasın diye şöyle şey yapıyorum. Mesela GitHub'da güncel olan, aktif olan, reposu ha- hareketli olan, testnet veya M V P aşamasında olan bir yıldan önceki projeleri getir diyorum. Bir yıldan erken projeleri getir. Tabii ne kadar şey olursa böyle gem bulmaya çalışırsak riskimiz o kadar artar. Para yani ödül, hani para çok ömel ilişkisi yani. Hani burada da biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada da işte bazı coinleri veriyorum. Mesela under one year demiş. İşte Taiko Full, L M O demiş. S V N, Dimension demiş. E tabi bunlar bir yatırım tavsiyesi değil ama hani A diye buradan bakabilirsin. Mesela buradan baktın üç dört tane gözüne kestirdi. Dön teknik analizine bak. Ya da burada sor mesela. De ki teknik analiz nasıl da günlük tarafta, ama olabildiğince kapsayıcı, anlatıcı, yani sınırlarını çizecek şekilde sormak lazım. Bir de burada bunu dedi diye emin olmadığın şeyler varsa ya da emin olsan bile mutlaka kendini bir Google'dan veya başka yapay zekalardan bir kontrol et. Ya da mesela başka bir sorumuz var. Yeni projeler işte son altı ayda mesela listelenmiş e, ama e, şey henüz Binance, Coinbase gibi borsalarda listelenmemiş coinleri getir diyorum. Evet, yine düşünüyor. Ya burası şöyle bir artısı olabilir. Şu an için belki şu an belki ama gelecekte daha da bence artısı olabilir. Ya en azından borsa içerisinde ya borsa veya kriptoya daha yakın bir yapay zeka bir, bir düşünebiliriz. Çünkü ChatGPT, Grok falan ya da işte DeepSeek bunlar falan biraz daha genel yapay zekaları olduğu için burası biraz daha en azından o tarafa daha fine tuning deniyor mesela yapay zekada. Daha özelleştirilmiş, daha o tarafı, kripto tarafı eğitilmiş olacak, olmuştur ya da olacaktır diye tahmin ediyorum. Mesela burada Layer bir demiş. Renzo, Mona, Monad demiş mesela. DeFi tarafında koymuş. Evet, burada buradan bakabilirsin. Tabii burada dikkat etmi, dikkatimi çeken şöyle bir şey de olabilir. Mesela son üç ayda listelenmiş diyoruz ya, o BingX'tekini baz alıyor olabilir. Hani ya da son altı ay diyorsak ya da son bir yıl diyorsak. Hani oradaki proje, örnek veriyorum, BingX'te son bir yıldır listelenmiştir. O böyle gem gibi düşünür ama zaten başka borsada vardır. E, işte ne bileyim yani diğerlerinde vardır. Daha hani burada Binance ya da Coinbase'de listelenmemiş diyoruz ya, daha orta ölçeklerde belki vardır. O gözle de birazcık sorgulayıcı şekilde bakman lazım. Linklerini açıklama kısmında koyarım. Bence hani önemli bir gelişme. Şimdi şöyle bir devam edelim, devam edelim. Evet, Bitcoin'de neyimiz var? Bitcoin'de tabii baktığımızda evet, strike, strike price'lar yani open interest'lerde bir yükseliş beklentisi hala var. Buralarda var. Yani işte yüz on bin dolarda, yüz on beş binlerde, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk bin dolarlarda parasını ödeyip buralara Bitcoin gelirse, bir anda yükselirse ben tutamam, e, alamam diye parasını ödeyip hala burada pozisyonlarını saklayanlar var. Bu bizim için, ya bu bizim için evet. Şu, burada aslında bunlar hep var.
Kırmızı taraf ne kadar yükseliyor? O bizim için biraz daha kritik aslında. Çünkü birazcık oralarda da yükselişler var. Bu çok, e, istediğimiz bir şey değil. Önceden, yani bundan ba-, bayağı bir önce tabii kırk sekiz bin dolara Bitcoin düşmeden de önce tabii bizi kırk sekiz bin dolardan alan buradaki yükseliş oldu. Buradaki inanç oldu. Sonra o zamanlar, e, düşüş tarafı daha azdı ama şimdi biraz daha aslında marketin bir tık daha hani moralin bozulduğunu söyleyebiliriz buranın da, ama yine de yükseliş beklentisi hala burada mevcut. Bunu söyleyelim. Peki şöyle bir, e, likidasyon haritasına bakalım. Tabii burada şu an, e, savaş faktörü çok etkili. Mesela son kırk sekiz saatte evet, burada yüz üç binlerde short, e, longlar birikmiş ve tabii yüz altılar, yüz yedilerdeki, e, long, shortlarda birikmiş durumda. Buraları temizlemeye gidebilirler ama tabii gitmeyebilirler çünkü şu an savaş çok önemli. Yani burada market maker şunu söylüyor. Piyasa sessizken, oyuncu yokken, Trump, Elon Musk bunlar piyasada değilken ya da piyasa tamamen sessizken, e, buraları temizlemeye gidebiliyorlar. Ama o onlar için, balinalar, market makerlar için bunları temizlemek biraz daha easy money. Yani güvenli liman. Her şey çok, sular düzgün ya, sular çok durgun, buralara gidelim diyebiliyor, diyebiliyorlar. Ama şu an öyle bir durum çok yok. Evet, e, Trump'ın önünde kripto falan yok şu an. Orada savaşa odaklanmış bir, bir durum var. Dolayısıyla panik yapma potansiyeli, ilk başta V I X'te dedim ya, panik çok yapılamadı. Piyasalar bu paniği satın almadı. Savaşı satın almadı çok fazla. E, Dolayısıyla bu Trump'ı kışkırtabilir, elini yükseltebilir. E, dolayısıyla buradaki panikten dolayı bu likidasyonlar da panik olasılığından dolayı henüz temizlenmeyebilir. Temizlenmediği durumda me-, ne masaya, masaya gelir? Bunlar büyür, büyür, büyür. Sert hareketi masaya o zaman durup durup çat diye getirebilirler. Çok sert, e, yükseliş veya düşüşleri yaşayabiliriz. Yani bu likidasyon temizlenmedikçe böyle bir sıkıntı söz konusu. Peki bunları konuştuk. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de neyimiz var? Evet, like tuşuna basmayı, desteğimizi göstermeyi unutmayalım. Şimdi evet, enerjimizi, gücümüzü, moralimizi her zaman canlı tutmamız gereken zamanlardayız. Şimdi burası, burası tabii bize aslında zirveyi söylüyor. Zirvemiz şu an yüz on iki bin dolar. Yani oralar zirvemiz, biraz daha kısa vadeli baktığımız zaman. Evet, yani şimdilik yüz üç bin, yüz üç bin yedi yüz doların üzerinde tutundukça aslında yeni bir formasyonu çizeceğiz muhtemelen. Hatta belki de çiziyoruzdur bile. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Evet. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Gün geçtikçe eğer biz şuraları kırmazsak, yani yüz beş bin dolarlara toparlamazsak, yüz beş, yüz beş buçuk dolarlara, biraz daha burası artık takoza dönecek tekrar ve savaş döngüsü, savaş alanına gireceğiz. Bu savaşın İran-İsrail ile alakası yok. Teknik analizdeki savaş bölgesinden bahsediyorum. Çünkü çok uzun zamandır kullandığımız bir ta-, tabir. Bu sert hareketi bize getiriyor. E bir yandan likidasyonun birikmesi. Hani onlar var. Yani çok sert hareketlere gebeyiz diye düşünüyorum. Bu kadar böyle sessizlik çok fazla sürmez diye tahmin ediyorum. Ee, burada ne, ben tarih vermeyi severim genelde. on yedisine kadar daha orta ölçekli bir hareket yaşayabiliriz.
on beşinden on yedisi arasında. Durum bu. Destek bölgemiz yüz üç bin sekiz yüzler, direncimiz yüz beş bin yedi yüzler. Yani böyle bir iki bin dolarlık bir banda sıkışmış durumdayız. Eğer yükselişe gidersek yüz yedi bin ilk direncimiz, arkasından yüz on bin dolar ve sonrasında yüz on iki bin dolar. Why not coconut yani, bunları da söyleyelim. Dynamic Trader ne diyor? Yani biraz evet, Dynamic Trader bekle diyor. İşin hızlı. Yani ben güzel konuşmak isterim ama bizim geliştirdiğimiz indikatör e, ya da strateji bunu söylüyor. Cash out demiş burada. Yani yüz sekizlerde al dememiş bazen diyor. Bak burada al demiş, ne güzel. yüz dörtlerde al demiş, yüz sekizlerde sat demiş. Bunun kodlarını paylaşmıştım bu, bu arada. Evet, belki yani şu an bunu beklemek belki mantıklı olabilir. TradingView eğer premium varsa alarm kurulabilir. İşte a, e, bu, bu, bu şekilde al verdi sat verdi gibi. E, durum bu. Yani Bitcoin'de bu. Geçen videoda e, Ethereum'u konuşmadık. Ethereum tabii bir anda iki bin sekiz yüzlere falan geldi. Sonra ama bak çok tatlı aslında. Çok güzel. Çok öngörülebilir. Çok öngörülebilir bir düşüş yapmış Ethereum. Cash out'u buradan salmış iki bin yedi yüzlerden. Şu anda bir al sinyali mevcut değil. Ama bu, bak şu koyduğumuz Fibonacci, aylar aylar önce koyduğumuz Fibonacci öyle güzel tutunmuş ki ben bir şey söylemiyorum. Bak ne kadar oturmuş ya. Ne zamandan beri? Mayıs iki bin yirmi beşten beri. Şimdi bak şuraya bir bak. Yeni, yeni dostlar bunu çok görmeyebilirler ama koyunca A diyecekler muhtemelen. Şu hatta bir bak. Görüyorsun değil mi? Al sat, al sat. Tam böyle, böyle testere yapmış yani. Al sat. Alıyorsun satıyorsun. Alıyorsun satıyorsun. Başka hiçbir coin'e bakmaya gerek yok yani. Gör. Tabii bu şu an böyle olmuş. Bundan sonra da böyle gidecek mi diyemeyiz. Bu ara, burayı da bu arada çok güzel tutturmuştuk. Yani bin sekiz yüzlerde e, videosunu çektik. E, büyük bir hareket var. Yani büyük bir formasyon var. Çok büyük bir hareket yapması lazım dedik. Yani temel tarafı zayıf ama teknik tarafının büyük bir hareketin geliyor diye bağırıyor bize demiştik. Yani bunları konuştuk. Temel taraf, teknik taraf öyleydi yani. Çok büyük bir alçalan takozdan indik geldik ve o hareketi de şu işte şundan bahsediyorum. Bunları o zaman da konuştuk. Vurdu geçirdi. Şu anda da testereye bağladı. Testere. Bakalım bu testere. Bu testere şöyle devam eder bence. Bak dip bölge iki bin dört yüz, iki bin dört yüz ile iki bin sekiz yüz elli dolar bölgesi arası testere bölgesi bence. Buraya yazayım. Evet. Başka yerde bu bölge bilgileri bence bulamazsınız. iki bin dört yüz ile iki bin sekiz yüz elli arası testere olabilir yani, bunu söyleyelim. iki bin dört yüz dolar, iki bin sekiz yüz elli dolar. Ya burada tabii nasıl gitmek lazım? Stop loss'ları koyacağız ve bak hani illa zirveye iki bin sekiz yüz elliye değmiyorlar bile bak. En sonunda değmişler. Ama bak buralarda çıkmışlar. Burada ne yapacaksın? Yani aşağı doğru alıp yukarı doğru pata, yani aşağı doğru kademe kademe alıp yukarı doğru kademe kademe satmak lazım. Yani öyle bir böyle bir yavaş yavaş alıp yavaş yavaş satmak lazım.
Buna göre trade yapacaksak. Yani bence çok güzel bir setup var burada. Ben bunu söyleyeyim. Güzel, net, güzel bir setup gördüm. Bu setup'a e, karşı çıkan ne olabilir? İşte şu İran-İsrail savaşı. Yani burada o her şeyi değiştirebilir, yapılabilir. Yani bugün A B D müdahale oluyorum dese e, bir kriptolarda, altcoin'lerde bir tur daha çöküş görebiliriz mesela. Anladın mı? Yani her şey Trump'a bağlı. Trump'ın öngörülebilir olmadığı bir dünyada, tamam mı? Ben bunu o gün de söyledim. Sen şunu yapmakla mükellefsin. Sen e, bu öngörülemez. Benim pozisyonlarım kademeli alış, kademeli satış koymakla mükellefsin. Bir de her zaman ve her zaman stop loss koyacaksın. Bak yavaş yavaş söylüyorum. Hızlı hızlı konuşmuyorum. Yavaş yavaş stop loss'ları koyacaksın. Yani stop loss'lar, yani atıyorum burada örnek, kendin bilirsin. Ben şunu yap bunu yap demem. Yatırım tavsiyesi vermem. Şimdi burada şurasıysa, yani iki bin dört yüz ise, tamam mı? Koyacaksın mesela yüzde on altına, yüzde beş, yüzde on, o senin risk kapasitene bağlı. yüzde on altı iki yüz kırk dolar altı. iki bin dört yüz eksi iki yüz kırk. yüzde beş işte ne eder? yüz yirmi dolar altı. iki bin dört yüz eksi yüz yirmi oraya koyarsın. Yani bunları söyleyelim. Burada da profit, take profit'e de koyacaksın. Hatta karını alacaksın. Bunları hiç te-, yani take profit'i kademe kademe koyup arkana bakacaksın. Olay bu. Tamam mı? Olay bu. Olay bu. Bak çok güzel, çok net, güzel, tatlı bir setup gördüm. Ya, uzun zamandır böyle bir setup görmüyorduk. Ha şu İran-İsrail olmasa bence çok daha öngörülebilir, ayakları yere basan bir setup olacaktı. Yani yine güzel. Ben yine bir döneceğim, bir tur bunun üzerine tepineceğim, gezeceğim, takılacağım ama güzel yani. O kadar güzel ki X R P'ye geçmek istemiyorum. Bu güzelliği bozmak istemiyorum. Kendine çok iyi bak. Kanala abone ol. Linkler aşağıda, açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlerim. Hoşça kal. Videoyu hype'lamayı unutma. Like et, abone ol. Sosyal medyada WhatsApp, Telegram paylaş. Evet. Bye bye.